Ve bir parça. Kumrusundan dürümüne. Hey! Dedi, tost geç geldi anlamında söylemedim. Yanlış anlamazlar değil mi? Yapıyorsun, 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 uğraşıyorsun. Sonra biri geliyor hepsini tek seferde böyle. En önemlisi videoyu bütün arkadaşlarınıza paylaşın ki bütün Balıkesir görsün neler <laughs> yediğimizi. Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Balıkesir'deyiz. Balıkesir'imizin güzel Paşa Camii meydanındayız. Arkamızda Paşa Camii şu anda zaten. Acıktık, yemek yiyeceğiz. Video bu. <laughs> Ama hava inanılmaz soğuk, üşüyoruz. Donmadan yemeklerimizi yiyebilirsek çok sevineceğiz. Bugün Balıkesir'de çarşısında, sadece merkezinde, başka hiçbir semtine, ilçesine gitmeden sadece merkezinde, sokaktaki yerlerde yemeklerimizi güzelce yiyeceğiz. Burada güzel bir Atatürk dua ederken bir anıtı var. Balıkesir yazısı. Burada bayrak var tepemde. Bu bir güneş saati ve arkada da Paşa Camii ile videoya başlıyoruz. Çok vakit kaybetmeyelim. Sabahtan beri açım. Hiçbir şey yemedim. Şu an saat şu an beş civarı. Akşamüstü başladık bu videoya ve inanılmaz rüzgar, soğuk var. Büyük ihtimalle gece yarısına kadar <laughs> devam edecek. Buradan sonrasını hava karanlık bir şekilde izleyebilirsiniz. Biz vakit kaybetmeden ilk mekanımızla başlayalım. Her ne kadar akşam saati de olsa ben bu videoyu çekmek için tabii ki hiçbir şey yemedim. O yüzden kahvaltı vari bir şeylerle. Neredeyiz? Tost makinasındayız arkadaşlar. Yeni nesil tost kafası denilen bir yer. O zaman bir siparişimizi verelim. Masada görüşürüz. Kahvaltımız geldi saat beş buçukta. Şeyde tost geç geldi anlamında söylemedim. Yanlış anlamazlar değil mi? <laughs> Saat şu an geç bir saat, hani kahvaltı şaka falan filan. Neyse, ben ondan önce bir konuya değinmek istiyorum. Ee, şimdi ilk mekan olarak bir yer gördüm. Et döner yapıyor. Yeni açılmış bir yer. Gittik, dedik işte çekim yapıyoruz böyle böyle. İşte oradaki elemanlar tamam dedi. Sonra biri ben sahibini bir arayayım dedi. Aradı. Sahibiyle beni görüştürdü. Ne alakaysa. Ne yapıyorsunuz siz? Kimsiniz? İşte diyorum böyle böyle YouTube'a çekim yapıyorum. Kaç abonem var? Arkadaşlar bu işlerin şimdi üç yüz abone ile yüz bin abone arasında tamam hani insan sayısı farkı var da meşhurluğa göre mi izin veriliyor? Ben anlamadım. Ben insanlardan para talep etmiyorum. Ekstra aa işte bana bütün menüyü önüme getirin ben parasını ödemeyeceğim demiyorum. Ben ne yersem parasını ödüyorum. Ben anlamadım niye böyle yaptılar. İsmini vermeyeceğim neresi olduğunu ama oraya da bir daha gitmeyeceğim. Haberleri olsun bu videoyu izliyorsa. Sahibi çünkü YouTube'dan beni şey YouTube'a girip baktı kanalıma ne olduğuna. İnşallah bu videoyu izlersin, ne diyeyim. Ama bu videoyu izlersen de bana ulaşma çekim yapalım diye. Çünkü ben mekanına gelmeyeceğim bir daha, haberin olsun. Neyse biz konumuza odaklanalım. Tost makinesindeyiz. Burası da merak ettiğim yerlerden bir tanesiydi. Yeni açıldı çünkü. Yeni değil, biraz açılalı oldu da biz yeni fark ettik. Tostu güzel duruyor. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Biraz sıcak, yeni geldi.
Bir tosttan ne beklersiniz mesela? Benim bir tost için beklentim güzel bir sucuk, güzel bir peynir ve güzel bir salça. Tost dediğim böyle olur. Sucuksuz da olabilir. Tamamen tercih meselesi. Ama ben sucuklu seviyorum tostu. Şöyle. Bir de çıtır çıtır tost da gayet. Acıkmışım ama arkadaşlar. Şimdi daha ilk çekim yapmaya niyetlendiğimiz yerde böyle bir şey yaşayınca insanın modu otomatik olarak düşüyor tabii. Şimdi ben Balıkesir'de hep bir çekim yapma çekincem var. Neden var onu da tam çözmüş değilim ama şimdi anladım neden olduğunu. Çok fazla yorum yapmayacağım konuyla ilgili. Sadece böyle bir şey yaşadık. <laughs> Haberiniz olsun. Hani kolay değil bu işleri de yapmak. Kış ayında bu kadar soğukta böyle bir şey yapmak da çok akıl kârı bir iş değil. Donuyoruz çünkü sokakta yerken. Çeksene sokağa bak. Komple boğaz arkadaşlar burası. Komple. Kuytu bir yer değil yani. Balıkesirli arkadaşlarım ve Balıkesir'e gelmek isteyenler için nasıl tarif ederiz? Balıkesir Milli Kuvvetler Caddesi var arkadaşlar. Milli Kuvvetler'in dört yol ağzını geçtiniz. İleride sağda Tuğba Kuruyemiş var. Onu sırtınıza alıp karşı araya girdiğinizde ilk sağda burası hemen. Yukarıda Yeşilli Camisi var. Yeşilli Camisi'nden dümdüz aşağı indiğinizde geldiğin burası çıkar. Yemeğe devam etmeyeceğim. Daha gideceğimiz çok yer var ama çok hoşuma gittiği için şöyle bir ısırık daha almak istiyorum. Biz bir tostumuzu bitirelim. Bir sonraki mekanda enerjimizi toplamış bir şekilde görüşürüz. Şimdi de enerjimizi toplamış bir şekilde geldik. Naz Hatun Çiğ Börek ve Gözleme Evi'ndeyiz arkadaşlar. Burada da e, gözleme çok güzel olduğu için adına Mucize Gözleme demişler. Girelim bakalım bir. Ama biz burada gözleme yemeyecektik değil mi? İçeride burada mantı yiyeceğiz. Mantısını çok methetmişlerdi zamanında. Bir mantı yiyelim. Masada görüşürüz. Mantımız geldi arkadaşlar. Az önce tostçuda e, söylemeyi unuttum. yüz kırk lira görmüş olduğunuz bütün tost. Yani şu anki şey için gayet ideal. Bu Kayseri mantısı söyledik biz. iki yüz otuz lira. El yapımı zaten. Az önce de yapılışını gördünüz. Tek tek hamur halinde açılıyor, kesiliyor. Sonrasında kıymaları konup kapanıyor arkadaşlar. Şu tablonun güzelliğine bir bakar mısınız? Güzel mantı yemek önemli. Bir gün gideceğiz ya, Kayseri'ye de gideceğiz mantı yemeye. Çatal değil, kaşıkla. Şöyle bozulacak azıcık ama olsun.
Kaşığa kırk değil elli beş tane sığıyor. Ama o benim ağzıma sığmaz. Ama çok iyi. Bayağı iyiymiş mantı. İçindeki kıyma oranı, o kıymanın lezzeti falan. Şöyle nanesinden, sumağından şöyle bir karıştıralım şurayı. Ben şeye üzülüyorum aslında böyle zahmet isteyen yemekler. Sarma olsun, mantı olsun. Bu tarz şeyleri yapıyorsun, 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 uğraşıyorsun. Sonra biri geliyor hepsini tek seferde böyle yiyor ve geçiyor yani. Ama çok lezzetli oluyor. Doyduk be ikinci mekandan. Porsiyon da gayet büyük bu arada, bir kişiye yetecek porsiyonda. Ben hepsini yedim galiba yanlışlıkla. Çok zor bu işi yapmak ya. Yani bu videoyu izlerken biliyorum peynir ekmek yiyorsunuz da diyorsunuzdur işte. Yok nasıl zor gidiyorsun orada mantı yiyorsun, tost yiyorsun. Arkadaşlar öyle olmuyor. Şimdi sadece mantı yiyor olsam ben mantı söylerim, gözleme söylerim, çiğ börek söylerim. Burada güzel bir ziyafet çekerim ama gideceğimiz çok fazla yer olduğu için bakın mantıyı bile bitiremiyorum mesela. Bunu yiyememek ne kadar zor siz biliyor musunuz? Gerçekten çok zor. Çünkü bir sonraki mekanda da kendime yer ayırmam gerekiyor. Bu kadar konuştum. Bence bir kaşığı daha hak ettiğimi düşünüyorum. Lezzeti için ekstra ne söyleyebilirim diye düşünüyorum. Hiçbir şey söyleyemem çünkü çok lezzetli. El yapımı bir kere en önemlisi. Bak. Şöyle bir mantı mesela. Ben göstereceğim diye <laughs> götüreceğim. Biz o zaman mantımızı bir bitirelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Evet, sırada Hünkar Kömür'de Közde Döner'e geldik. Burası yeni açılan mekanları arkadaşlar. Buradan hemen yüz metre şu görüyorum zaten buradan. Hemen şu yukarıda esas dükkanları. Burası iki bin üçten beri var. Buraya da yeni mekan açtılar. Burası da saat ona kadar açık değil mi abi? Yanlış görmedim. Normalde orası erken kapatıyordu. Burayı saat ona kadar açık tutuyorlarmış. Sevdiğim bir lezzet. O yüzden bu videoda yer almasını istediğim bir yerde. Siparişimizi verelim. Masada görüşürüz. Şöyle hemen oradan kesti ve bir parça.
Ben orayı çekerken kesin bir parça bana verdi. Ama inanılmaz. Közde piştiği için zaten bu kadar güzel. Dönerimiz geldi bak. Şöyle bir gelsene şuna bak. Şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Üf. Yani şey değil hani en azından arkadaşlar. Ben yüz yıldır bu işi yapıyorum, yüz seksen yıldır buradayım gibi bir şey değil. Adamlar iki bin üçten beri buradalar. Bizim büyüdüğümüz yerler zaten burası. Hep aynı yerde duruyorlardı ama yeni mekan açmışlar, güzel olmuş. Orası erken kapanıyordu çünkü. Saat yedi buçuk sekizde gittim bitiyordu. Hatta bazen altı buçuk altıda bittiği bile oluyordu. Döner bitti mi paydos zaten. Öyle yere gideceksiniz arkadaşlar. Yok ben ek döner takayım, üstüne et ekleyeyim bilmem ne. Oralarda yemeyin zaten. Neyse bak, başka yerin kabul etmemesi daha iyi oldu bizim için. Ee, bu arada burada yiyorsanız İskender yiyeceksiniz. Öyle ekmeğe falan girmeyin. Tabii hani seven sever başka bir şey ama e, ben biraz yağlı olmaması için et ekmekte tercih ettim. Niye konuşamıyorum lan? Ne oldu? Bir parça yedim attım ya ağzıma. Ağzım sulandı. Şöyle harika bir şey ya. Havada soğuk, üşüyoruz. Lezzet bu. Neden bu? Çünkü içinizi ısıtan lezzet bu. O yüzden soğukta da geleceğim burada hemen bir parça. Porsiyon olarak da şöyle göstereyim. Gayet büyük bir ekmeği var. Fiyatımız nedir? Ona bakalım. iki yüz yirmi lira. Gayet bir et döner için uygun, makul bir fiyat. Şey değil ha, açılışı özel bir fiyat değil. Zaten adamların mekanı vardı. Adamlar ikinci şubeyi açtı. Böyle uzun süreli işletme olan mekanlarda yemek yemek müthiş bir şey arkadaşlar. İçinde gereksiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Marul yok, soğan yok, mayonez yok, ketçap yok. Domates sos çok hafif İskender'in üstündeki. Domates ve biber. Abi böyle klasik yiyeceksin. Şöyle sizler için son bir ısırık alayım ama sadece sizin için. Yani gayet güzel ilerliyoruz. En azından o videonun başındaki enerji düşüklüğünü çok güzel telafi ettiler.
Gerçek kömürde döner bu işte. Biz Hünkâr'a teşekkür ediyoruz. <laughs> Yani ben direkt öyle başlayınca dedim yani yandık, hani Balıkesir'de <laughs> yemek yiyecek yer bulamayacağız kendi memleketimizde. Ama öyle düşünmemek gerekiyormuş. Bir mekanın yaptığı işle hepsi aynı olmuyor tabii ki. Hünkâr'a gelin ve yiyin ama İskender yiyin. Benim önerim size budur. Tombi'yi bu arada ben de çok beğendim. Balıkesir'de ben tombik et döner yiyecek çok yer var birkaç tane de çok hani bunun gibi değilmiş. Ben ilk defa yedim burada tombik. Normalde İskender yerdim. Ama bundan sonra mesela kız arkadaşını aldın ya da anneni aldın geldin. Çok yemiyorlar ya. Bir tane İskender söyleyeceğim. Bir tane tombik döner. Tombiği sen yiyeceksin. Onun İskender'inden de hemen iki üç çatal mıncıklayacağım böyle. Güzel bir akşam yemeği olabilir diyoruz. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Sıradaki mekanımız ah, çok iyi ilerliyor ama enerjim valla Hünkâr'da yerine geldi. Közde, kömürde, döner diye. Şimdi sırada neredeyiz? Bir Kumru'dayız arkadaşlar. Acaba ne yiyeceğiz <laughs> burada? Yani çok e, sorusunu cevaplaması zor bir soru olduğunu biliyorum ama biraz tahmin edin ve yoruma yazmayı unutmayın. Hem zaten niye söylemeyecekmişim ki? Abone olun kardeşim. O kadar uğraşıyoruz bu soğukta, bu havada video çekmeye çalışıyoruz. Sizler için çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Bir abone olup videoya like atmak aşağıda çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum ve içeride masada görüşürüz. Kumrumuz geldi. Şöyle. Bir kumrunun spesiyeli bir kumrudur. <laughs> Hazır mıyız bu güzel şölene? Arkadaşlar burası ortalama on yıldır var. Ben de liseden beri yediğim bir yer, severek yediğim bir yer. Ve lezzeti değişmiyor hiç. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyi çekim yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Görüşürüz, sağ ol. Arkadaşlar hayranlarım rahat bırakmıyor da. <laughs> Ben çok seviyorum ya. Bak. Full salam, sucuk, sosis. İzmir'de yediğimiz bir kumrucu vardı. O Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde videosunda. O güzeldi mesela. Bu da hani şey, kıyas yapmaya gerek yok. O da güzeldi, bu da güzel, öyle söyleyeyim. Balıkesir'de kumru yediğim nadir yerlerden. Tadı, tuzu, sosisi, salamı, sucuğu her şeyi yerinde.
Hava da kararmaya başladı. Bu aylarda bol bol su tüketin. Sıcak bir şeyler için. Çay için, ada çayı için, ıhlamur için. Boğazlarınızı sıcak tutun arkadaşlar. Vallahi havalar inanılmaz geçişli, soğuk ve sorun yani bunların hepsi. Konumuza dönecek olursak ara kamu spotunu geçtikten sonra üzerine sonradan kekik de atıyor ablamız. Yani nasıl tarif edebilirim? Şöyle tarif edebilirim. Bir yer on yıldır lezzetini hiç değiştirmiyorsa o yer güzeldir ya. İşte o yer burası. Bir Kumru'dayız şu anda. Milli Kuvvetler Caddesi'nin hemen arka sokağında geçiyor. Ne kadar bunun fiyatı? yüz elli. Fiyatı da yüz elli lira. E, porsiyon olarak da doyuruculuk, yani bir kişi bununla doyar. Hani ben normal bir kişi olmadığım için beni işin içine katmayın. Siz normal insanlar bununla çok rahat bir şekilde doyabilirsiniz. Biz tekrar teşekkür ediyoruz sizlere de. Biz bunu bir bitirelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıradaki mekanımızda görmüş olduğunuz gibi ocak başındayız. Çarşıdayız zaten. Balıkesir arkadaşlarımız bilir. Öz merkezin hemen çaprazında burası. Ee, buranın lahmacununu çok övdüler. O yüzden buraya da lahmacun yemeye geldik diyelim. Şimdi sırayla devam ediyoruz. Ne diyor? Kampanya diyor. İki lahmacun salata artı ayran diyor. iki yüz lira diyor. Hemen içeriye girelim, siparişimizi verelim. Masada görüşürüz. Lahmacunlarımız geldi. Bu arada en sevdiğimiz şey bakırda ayran yani. Şu bardağın içinde dediğim gibi hazır ayran bile konulsa çok severim. Soğuk bir de buz gibi. Dışarı ne kadar soğuk olursa olsun ayran dediğin soğuk içilir. Ve hani şey incecik arkadaşlar. Lahmacun dediğin ince olur. Kalın hamurla pizza mı yiyoruz? Bence pizza da bu incelikte olmalı da durmuyor işte, malzemeler durmuyor üstünde. O zaman Balıkesir'deki pizzacıları da gezmedik mi bir gün? Yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle salatamızdan alalım. Biraz da limonumuzdan. İncecik ve çıtır çıtır vallahi. Lezzet olarak da bayağı iyi. Lahmacun yarışmasına katıldım. Hatta YouTube'a ilk başlarken kullanacağım videoydu.
Ama tabii o zaman ne kameramız ne mikrofonumuz olmadığı için telefondan çekmiştik. Kaçtı ya? on bir on iki ay önce değil mi? Bak bir yıl oldu o. Hı? Kambalı lahmacun deyince o aklıma geliyor. Başaramadık ama onda. Neydi? on iki lahmacun muydu? on üç lahmacuna gram altın veriyordu. Kaç yedim ya? sekizde mi ne tıkandım? Hı? dokuzda mı ne kaldım ama onların hepsi lahmacunlar böyle üst üsteydi falan. Çok sıcaktı. Hamurlaşmış biraz. Ondan yiyemediydik onu. Bu mesela çıtır çıtır şöyle. Ayran müthiş bir şey ya. Bu arada tıraşım nasıl olmuş? <laughs> Her videoda farklı bir saç modeliyle karşınıza çıkıyor olabilirim. Bilmiyorum. Burada sadece şey yok ama. Sadece lahmacun yok. Menüleri varmış. Tavuklu pilav, kavurmalı pilav, ızgara tavuk, karışık ızgara. Adana kebap, vali kebabı, lahmacun, kuşbaşı kaşarlı pide, bir sürü şey var. Ne diyor bak, karışık ızgara, pilav, meze, ayran dört yüz lira diyor. Fiyat bayağı iyiymiş. Bu lahmacun da işte bu gördükleriniz salatası, ayranı, yanında turşusu, biberi geliyor. İki tane de lahmacunu iki yüz lira. Tadı tuzu, çıtırlığı, içinde kullanılan kıymanın oranı. Baksanıza gayet güzel. Şöyle göstereyim. Gayet güzel kıyma oranı var içinde. Tadı da güzel. Bazı lahmacunlar böyle yer yemez ağızda bir donuk yağ tadı bırakıyor ya, o yok. En önemlisi de bu zaten. Biz lahmacunlarımızı yiyelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Sıradaki mekanımız görmüş olduğunuz üzere Abuzer Usta Dürüm Evi'ndeyiz arkadaşlar. Abuzer Usta da uzun zamandır burada olan mekanlardan bir tanesi. Havada zaten karardı. Saat yediye geldi. Çekimlerimiz devam ediyor hiç hız kesmeden. Açlık oranımız nedir diye düşünüyorum. Biraz açız. Hala devam ediyor ama soğuk biraz etkiliyor arkadaşlar. Hani şey vardır ya, sıcakta yemek yenmez. Soğukta da yenmiyor. Sıcak soğuk hiç fark etmez. Ama benim hiçbir zaman hava durumu bahanem olmadı. Ben hep yemeğe <laughs> devam ettiğimi söyleyeyim. Bir Urfa dürümle videomuza devam etmek istiyorum ve içeride görüşürüz. Evet, Urfa dürümümüz geldi. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Dürüm vaziyetinde. İşte o size söylediğim hep meşhur Özelhisar ayran. Yanında şöyle turşusu ve ezmesiyle birlikte geliyor. Ezme tazeymiş. Dürümün fiyatı yüz elli lira. Hmm.
Bayağı güzel. Urfa var içinde, domates var, sumaklı soğan var. Öyle kalın da bir dürüm değil, gayet olması gerektiği gibi. Ekmeği özel zaten belli şey değil. Hazır lavaşlardan değil. Nerede Urfa yedik ya biz başka? Hmm. Ama şey lavaş yemedik onu. Porsiyon yemiştik orada. Duble porsiyon Manisa'da. Burada da Urfa'nın porsiyonu iki yüz seksenmiş. Normal dürüm hali yüz elli lira. Gayet uygun aslında. Doyurucu ayranla birlikte. Değil mi? Başka yerde yedik mi diye düşünüyorum. Ha, Bursa gece lezzetlerinde gidecektik bir yere de gidemedik. Karnımız şişti çünkü çok yedik. Diyen varsa ki abi ben hatırlıyorum şurada da yemiştim Urfa diye yorumlara yazın. Ama Balıkesir'lerde, Balıkesir'lerde. Balıkesir'de dürüm yapan en iyi yerlerden bir tanesi. Bir iki yer daha var böyle. İki tane var galiba. Güzel benim bildiğim. Var mı başka? Benim beğendiğim. Ben kendim damak zevkime göre söylüyorum. Ne? Şimdi bu arada merak edebilirsiniz. Abi ilk senin neresi almadı diye söylemeyeceğim. <laughs> Merak edin biraz daha. Bilmem belki ilerleyen günlerde aramız düzelir, çekim yapmaya karar veririz bir daha falan. Çok sanmıyorum da gene de biz insan ilişkilerimizi bozmayalım arkadaşlar. Balıkesir turumuz güzel devam ediyor. Balıkesir'de sokak lezzetleri. Yani tabure, mekan, dürümcü işte yani. Daha ne olacak? Sokakta kaç tane yiyelim? Hava buz gibi oldu iyice. Bütün mekanlar zaten kapıdan çıkınca sokağa açılıyor. Ve sizin için bir ısırık daha alayım şuradan. Yani dürüm için <clears throat> önemli olan zaten o kıymanın bütünlüğü. Kesinlikle çok önemli. Bu lavaşın kalın olmaması en büyük. İki şey zaten. Hep aynı şeyler. Hamburger videosu çektik mesela. Hamburgerde de önemli olan ne? Ekmeğiyle eti. Burada da aynı. Ekmeğiyle eti önemli olan. Zaten sade hali bu şekilde güzel. Sumaklı soğanı domatesiyle birleşince böyle harika bir lezzet çıkıyor ortaya zaten. Biz dürümümüzü bir yiyelim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Evet. Artık eller cebe girdi. Hava çünkü aşırı derecede soğumaya başladı. Yavaş yavaş gidiyoruz. Neredeyiz? Limon Express Fast Food'dayız arkadaşlar. Burası benim çok severek yediğim bir tavuk dürümcü. Ben hep burada genelde yemeği tercih ediyorum. Bir içeri geçelim. Siparişimizi verince masada görüşürüz. Tavuk dönerimiz geldi. Şöyle bir göstereyim içini size. Arkadaşlar şimdi benim burayı sevme nedenlerimin birkaç tane nedenim var sevdiğim. Bir şöyle istedim, rica ettim, bir mayonez getirdiler. Bu kendi yapımları sarımsaklı mayonez. Günlük taze yapılıyor. Patatesi de ikram ettiler sağ olsunlar bak. Şu sarımsaklı mayonez müthiş bir şey.
İnanılmaz yapıyorlar ya. Gece geç saatlere kadar açıklar. Gece üçte de gelip yesen aynı lezzet. Sabah on ikide öğlen üçte de gelsen aynı lezzet. Hiç değişmiyor lezzetleri. Şöyle çıtır çıtır bir ekmeği var etrafında. yüz elli lira bu görmüş olduğunuz dürüm. Yani günümüz için de gayet uygun fiyatı olduğunu düşünüyorum ben. Yanında turşu biberleri falan ikram hep zaten. Şu lezzete bayılıyorum ya. Kaçıncı mekandayız hatırlamıyorum ama altı yedi oldu. Öyle olmasa hepsini yerdim. Çünkü tadı çok iyi. Bu arada su içmeyi unutmayın. Uyarımızı yapmıştım zaten. Unutmayın onu. Bunu böyle alacağım. Sarımsaklı mayonezi sıkacaksın sıkacaksın yiyeceksin. Şuradan alalım. Ya şimdi nasıl yemeyeceksin ki bunu? Yani şu sarımsaklı mayonez için kurşun atar kurşun yersin. <laughs> Şimdi burada sirkülasyon çok olduğu için arkadaşlar her şey taze. Tavuğu da ayrı lezzetli. Şöyle. Tavuğunu da çok seviyorum. Normalde dönerleri var, et döner de var. Pazar günleri de yaprak döner yapıyorlar burada. Güzel kısmı el yapımı olması zaten arkadaşlar. Yani benim yıllardan beri severek yediğim mekanlar bunlar. Bir iki tanesini ilk defa denedim. Onları denemek istiyordum zaten. Ama burada yani burayı özellikle göstermek istedim. Zaten abiyle de konuşurken söyledim, hani dedim çok severek yediğim bir yer burası. O yüzden dedim hani çekim yapmak istiyorum burada. Tabii dedi, o da bizi kırmadı sağ olsun, tanıyor da. Hani severek yediğim mekanlarda baş listede burası. Şimdi beni normal hayattan tanıyanlar bilir. Ben tavuk dürüm hastası bir insanım. Yani tavuk ekmek olsun, tavuk dürüm olsun çok severim. Hatay usulü, normal ekmek arası müthiş. Biz şu güzelliğin tadını çıkarırken kapanışta sizlerle görüşürüz. Evet, o kadar yedik içtik. Dedik bir gitmeden sindirelim. Şöyle kahve aldık. Nasıl ama fincan? Oh vallahi. Ama çok soğuk arkadaşlar. Yani bu zor şartlar altında bile sizlere video çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, güzel bir gündü. yedi mekanda yemek yedik. Hepsi birbirinden lezzetli. Közde dönerinden el yapımı mantısına, tosttan tavuk dönerine, kumrusundan dürümüne. Hey Türkiye. <laughs> Bence güzeldi. Hayırlı akşamlar. Bence güzeldi.
Yani karnımız doydu çok şükür. Arkadaşlar çok <laughs> üşüyorum. Bir an önce kahvemi içip evime gitmek istiyorum, ısınmak istiyorum. Çok soğuk çünkü hava yani. Kış ayında hiç mantıklı değil. Güzel bir gündü açık söylemek gerekirse. Hem soğuktan hem de çok yemekten karnım şişti biraz. Soğuktan karnım şişmedi de yemekten karnım şişti. Hava da soğuk olduğu için uykum geldi. O yüzden çok fazla kelimeleri toparlayamıyor olabilirim. Donarak şu kahvemizi içip gitmek istiyorum artık. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi, videoyu unutmuyorsunuz. En önemlisi videoyu bütün arkadaşlarınızla paylaşın ki bütün Balıkesir görsün neler <laughs> yediğimizi. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.